Kafa Topu iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte bir videoda iki level alacağız. elli sekizinci seviye olmamıza zaten iki bin D P bir şey kaldı. Yani bir maçla elli sekizinci seviye olacağız. Sonrasında ben videoyu durduracağım ve elli dokuzuncu seviye olmamıza yakın tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Level kasarken altınımız da gerçekten şu anda uçmuş durumda. on iki milyon altına kadar kastım arkadaşlar. Onun dışında biraz ödülümüz var. Hızlıca ödüllerimizi bir alalım. İki tane efsanevi karakter paketi hızlıca açıyoruz. Ee, elli sekizinci seviyeye geçmemizle birlikte bize yirmi beş joker kartı ve bin menajer parası tanımlanacak. Menajer paramız da aynı şekilde seviye kasmamızla birlikte bayağı bir yükseldi. on beş bin menajere kadar çıkartmışız görmüş olduğunuz üzere. Ee, umarım böyle avantajlı teklifler gelir, menajer parasıyla almış oluruz. Ee, bazı zamanlarda biliyorsunuz çünkü şu, tam şu kısma, tekil kartlar kısmına, e, menajer parasıyla gelebilecek avantajlı şeyler geliyor. Ee, şu anda çok da avantajlı bir şey yok açıkçası. Yani bunlar var. Bunları da almak istemiyorum şu anlık. Ee, son bir ödülümüz kalmış. Hemen efsanevi karakter paketimizi de alalım. Hızlıca açıyoruz. Evet, Hex Lord'u ikinci seviye yapmamıza az kalmış. Aslında yirmi beş Joker kartını Hex Lord'u kullanabiliriz. Yükseltebiliriz onu da. Şimdi tabii ki öncelikle bir maç atacağız ve elli sekizinci seviye olacağız. Joker kartını o şekilde alacağız. Hızlıca bir maçımıza girelim arkadaşlar. Bakalım ilk maçtan galibiyeti alabilecek miyiz? İnşallah uğraştırmaz. İlk maçtan galibiyeti alırız. Hemen elli sekizinci seviye oluruz. Ee, derken karşımıza Akıncı Viking geldi arkadaşlar. Geçmiş olsun. Bir de beni sağ tarafa attı. Ben hiç oynayamam. Yani sola atsaydı oynayacaktım gerçekten ama sağ attığı için hiç uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü karşımızdaki bir destansı karakter, benim elimde de Flashpunk var. Uzaylı Ordu'nun yedinci seviye hali olsa neyse tamam oynardık da. Yok. Flashpunk'la Akıncı Viking'e kafa tutabileceğimizi düşünmüyorum. Bir de sağda oynarsak hiç düşünmüyorum. Evet. Başka bir karakter geldi. Destansı gelmedi bu sefer. Yine sağda oynuyoruz. Ya bu oyun gerçekten eskiden sürekli sola atardı. Çok nadiren sağ tarafa atardı. Şimdi nedense sürekli sağ tarafa atıyor arkadaşlar ya. Ben de oynayamıyorum şu sağda. Yani bilmiyorum, bunu düzeltebileceğimiz bir şey var mı? Bug'ı magı bir şey varsa arkadaşlar gerçekten çok mutlu olurum. Yani bug kullanmasını çok tavsiye etmiyorum. Hatta yasak, oyun da tavsiye etmiyor. Fakat yani oynayamıyorum arkadaşlar. Yani oyun eskiden hep sola atıyordu. Artık görmüş olduğunuz üzere sağ tarafa atmaya başlıyor. Bu arada can sıkıcı bir M S miktarımız var. Umarım bu durum bize maçı kaybettirmez. Kaybettirmez diye düşünüyorum ya. Allah'tan öyle çok aşırı güçlü bir rakip gelmedi. Fakat Yine canımızı sıkıyor bu M S gerçekten. Ya video dışında arkadaşlar gerçekten M S falan girmiyor. Sadece video içerisinde yaşıyorum ben bu tarz sıkıntıları. Yani sebebini de bilmiyorum. Oyunla mı alakalı, cihazla mı alakalı yoksa internetle mi alakalı bilmiyorum. Evet, rakibimiz kullandı, golünü de attı. O zaman bizden de şöyle bir... Aa, bir şey yapamadık. Şaka gibi. Neyse, sıkıntı yok. Yalnız bu M S gerçekten canımızı bayağı bir sıkıyor ya. Ya hep de zaten videolarda olur. Videoyu açtığım zamanlarda olur bu tarz şeyler. sekiz beş oldu maç. Haydi bakalım. Evet, maçın sonlarına doğru biraz daha ciddileşelim. Tamamdır, beş farkı açtık zaten. Ya gerçekten işkence ya bu video çekme işi. <laughs> Yani video içerisinde M S giriyor, işte konuşman gerekiyor. Konuşurken maça odaklanamıyorsun bazı durumlarda falan filan. Ya ben eğleniyorum, sıkıntı yok. Ama hani konuşmak falan benim için dert değil. Artık bana alışkanlık oldu. Ben hem konuşup hem de çok güzel oynamasını bilirim. Fakat e, bu lanet olası M S girmesi çok daha güzel olacak. Neyse bakalım. E, D P'mizi almış olmamız lazım ve levelimizi atlıyoruz arkadaşlar. elli sekizinci seviye olduk. Şimdi bu yirmi beş joker kartını nereye kullansak? bin menajer ve yirmi beş tane joker kartı. Evet, şöyle on ile yirminci seviye arasındaki karakterlerden birini kullanmak istiyorum. yirmi beş tane joker kartımızı acaba neye kullansak? Şöyle bir bakıyorum da, e, çılgın zombiye kullanabiliriz. Kullanalım gitsin. Ya çünkü hani neden bunlara kullanıyorum hep açıklamasını yapıyorum ama on ile yirminci seviye arasındaki karakterlere kart çıkmıyor arkadaşlar. Yani öncelikle şu kırk ile elliyi bir fulllemek gerekiyor da falan da filan da biliyorsunuz yep-, yeni karakterler geldiği için, e, onları fulllemek falan bayağı uzun bir zamanımızı alacak. O yüzden hani bunları diyorum erken vakitte fullleyelim. altıncı yedinci seviye yapalım. Ee, daha çabuk yükseliyor. Oo, mega paket veriyor. Mükemmel. elli dokuzuncu seviyeye geçerken mega paket veriyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Ben şimdi videoyu durdurayım. Hemen D P kasayım. elli dokuzuncu seviye olmaya yakın yine videoyu başlatırım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, iki yüz kırk sekiz bin D P kasıp tekrardan geldim. elli dokuzuncu seviye olmamıza son iki bin D P kaldı ve biraz ödülümüz birikti tekrardan. Yine ödüllerimizi hızlıca alalım bakalım. İki tane yetenek paketi. Hala da yetenekleri fullleyemedik. Bu yeni karakterler Geldiğinden beri gerçekten e, bayağı bir yetenek çıktığı halde fullleyemiyoruz. Devam ediyoruz. Efsanevi karakter paketi. Karakter paketi efsanevi daha doğrusu. Bunda on kart var biliyorsunuz. yirmi elmas ve bir tane daha yetenek paketi. Artık şu yetenekler fullense de yavaştan satıp böyle biraz elmas kasabilsek çok güzel olacak. Evet, şimdi kalan iki bin D P'mizi, e, antrenör var mıymış? Antrenörde ödül toplamamız gerekiyor mu? Biraz ödül birikmiş. Hemen onu da alalım. Evet, on iki elmas, otuz altı binde altınımızı aldık. Altın on üç bine doğru, on üç milyona doğru gidiyor arkadaşlar. Hemen hızlıca yine Flash Punk'ımızla bir maçımızı atalım. Levelimize atlayalım ve biliyorsunuz elli dokuzuncu seviyede e, mega paket alıyoruz arkadaşlar. Birazdan mega paketimizi de açacağız. Tabii ki maçımızı kazanabilirsek. İnşallah yine şöyle bir destansı mestansı gelmez. Güzel. Güzel. Biz gibi bir Flash Punk geldi. Eğlenceli bir maç olur diye düşünüyorum ve oyun bizi nihayet sola attı arkadaşlar. Gerçekten şu an çok mutluyum. E, bu arada arkadaşlar kasmanın sebebi, e, az önce bahsetmiştim. Kasmayla alakalı bir şeyler söylemiştim. Ee, sanırsam ki telefonumla alakalı arkadaşlar. Zaten telefonum son zamanlarda gerçekten biraz sıkıntı, hatta baya baya sıkıntılar çıkartmaya başlamıştı arkadaşlar. Ee, o yüzden dolayı telefonu yenilemeyi düşünüyorum. Yakın bir zaman içerisinde telefonu yenilemeye çalışacağım ve maçlar daha eğlenceli olacak diye düşünüyorum. Ee, artık YouTube videolarında çok daha kaliteli atarım diye düşünüyorum. O şekilde. Evet, maçımızı yedi bir yaptık. Gerçekten uzun <laughs> zaman sonra solda oynamak şu an beni bayağı bir mutlu etti. İnşallah rakibimiz maçtan çıkmaz. Daha çok hevesimizi alırız. Yani ben solda oynamaya alıştım arkadaşlar. Zamanında oyun bizi sürekli sol tarafa attığı için ben de çok uzun bir süre solda oynadım. Bu yüzden dolayı solda oynamak alışkanlık yaptı. Sağda olunca yani yapamıyorum. Yani tabii ki yine bir şeyler yapabiliyoruz, oynayabiliyoruz. Fakat solda olduğum kadar iyi oynayamıyorum. Bu arada rakibimiz çıldırdı, küfür emojileri atıyor. Yani solda olduğum kadar iyi olamıyorum maalesef ki. Yani düzelir diye düşündüm. Bir zamanlar dedim yani oyun artık sağ tarafta oynatmaya başladı işte. Biraz oynarsam düzeltirim diye düşünüyordum işte. Ya baktım bayağı bir zaman geçti. Hala da solda iyi oynadığım kadar sağda iyi oynayamadığımı fark ettim. Bu şekilde. Evet, rakibimiz <laughs> küfür emojileri falan atıyor. Özel güç açmadık, bir şey yapmadık.
Yani herhangi bir rakibe karşı kötü bir şey yapmadık. Sadece maçımızı oynadık. Rakip delirdi arkadaşlar. Ben kötü bir şey yapmadım görmüş olduğunuz üzere. Farkı fazla açtık diye mi böyle şey yaptı bilmiyorum ama evet. <laughs> Büyük kafa açtı. Ya çıldırmasına gerek yoktu aslında. Hani maçtan çıkmaz diye şey yaptım da böyle yapacaksa keşke maçtan çıksaymış arkadaşlar. Yani bilemiyorum. İnsanlar gerçekten çok garip. <laughs> Delirdi yani, kendi kendine delirdi. Evet, on dokuza dört yendik. Şuna bir gülücük emojisi atalım arkadaşlar ya. Öğren de gel demeyeceğim ama bir gülücük emojisini hak etti. Daha çok çıldırtıyor insanı. Hani öğren de gelden daha çok çıldırttığını düşünüyorum gülücük emojisi. Ama level atladığımız için maalesef atamadık. Evet, bin menajer parası ve mega paketimizi aldık. Hızlıca mega paketimizi açalım bakalım. Ee, yüz on beş kart olması lazım. Aynen öyle. Hızlıca açıyoruz. Ee, mega paketten beş yıldızlı alamıyorduk sanırım. O yüzden buraları hızlı geçelim. Hep dört yıldızlı vardı. Bayağı bir dört yıldızlı yetenek aldık Kadim Totem'e. Ee, bunda zaten destans kart falan olmadığı için hızlıca açtık. Keşke ultra paket olsaymış ya. <laughs> Çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Yani ultra paketleri açmak daha çok heyecanlı oluyor benim için. Neden? E, çünkü uzay lorduna kat ne kadar çıkacak falan veya işte beş yıldız yetenek çıkacak mı çıkmayacak mı tarzında güzel heyecan yaşatıyor açıkçası ultra paket. E, Pilot Goblin'in tamamlanmasına da son altmış beş kart kalmış arkadaşlar. Ve elli dokuzuncu seviyede de o elli Joker kartı bin beş yüz menajer parası, çok güzel. Yani bunu da artık ileriki videolarımızda elli dokuzuncu levele geçerken alacağız arkadaşlar. Yani ödüller gitgide artıyor. Gayet güzel. Ee, ileriki levellerde nasıl ödüller veriyor hiç bilmiyorum. İnşallah ultra paket veriyordur arkadaşlar. Gerçekten çok çok mutlu olurum. Bakacağız, göreceğiz artık. Evet, e, levelimizi aldık. elli dokuzuncu seviye olduk. E, yakın bir zamanda da altmışıncı seviye oluruz arkadaşlar. Şu ödülü hemen ben bir alayım. E, bu arada günlük giriş etkinliğinde bayağı bir gerilerde kaldım. Yani yirminci gündeyim daha. O şekilde videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.